Babamın kanı bu evin üzerinde. Nankör kadın. Bizi baş tacı edeceğine kapısına sığınan dilenciden beter muamele gösterdi.
Nesrin, biraz önce duyduklarımı bir bilsen inanamazsın kızım.
Dur bir otur. Ne oluyor? Bir sakin ol dur.
Yok yok. Ben bu kadarına dayanamam kızım.
Ya ne oluyor? Kimden ne duydun sen?
Selda Hanım telefonla konuşuyordu. Galiba konuştuğu kişi de kız kardeşiydi.
Ee ne söylüyordu?
Nesrin'i buradan göndermemiz gerek diyordu. Gidelim buradan Nesrin ne olur. Bak olmadı evimize gideriz kızım. Biz niye evi Cem'e bıraktık ki zaten? O ev bizim evimiz. Satarız. Bir güzel yeni düzen kurarız kendimize.
Vallahi anne kusura bakma da benim o mahalleye dönmeye hiç niyetim yok. Çok istiyorsan sen kendin gidersin.
Ne diye rahat durmuyorsun o zaman? Dün akşam kadının kızına etmediğin lafı bırakmadın. Ben olsam ben de istemem evimde.
Ya sana kaç kere söyledim. Özür diledim işte, o konu kapandı artık.
Sen öyle zannet. Benim kızıma da aynını yapsalar ben de onu evimde istemem.
Annem sen ne dersen de. Ben bu evden hiçbir yere gitmiyorum. O Selda da elinden geleni ardına koymasın. Gör bak kim kazanacak.
Nesrin sen hakikaten delirdin ha.
Anne bak sen şimdi sakin ol. Endişelenecek hiçbir şey yok. Doğru düzgün işini yap. Bak o Selda'ya öyle bir şey yaparım ki benimle uğraşmak neymiş görür o. Neyse ben şimdi akıllı uslu çalışmaya gidiyorum. Ah, harika bir hizmetçi olacağım.
Bekle ben de geliyorum.
Nesrin'e kızıyorsun, sen de onun gibi anlamadan yargılıyorsun. Kızın tarzı farklı ama anlayışı seninle aynı. Neyse, benim artık gitmem gerekiyor. Bu konuyla ilgili detaylı konuşacaksan daha sonra konuşalım.
Bir dakika, bir dakika. Sen beni Nesrin'le kıyaslayamazsın Beren. Ya duymadın mı? Senin Nesrin'den farkın yok dedi bana.
Allah aşkına şu iki kadınla bir daha muhatap olma. Babamla aran bozuluyor.
İnsanın bazen çocuklarını dinlemesi gerek. Karar verdim, bundan sonra eve hiç yaklaştırmayacağım. Hiç yoklarmış gibi davranacağım.
Artık o Selda karısından korkmana gerek yok. Ya kadının kocası buraya geldi ne dedi? Burası sizin eviniz, istediğiniz kadar kalın dedi.
Bizi kovacaklar diye o kadar korktum ki Nesrin. Ama kız sen nasıl kurnazca davrandın öyle? Vallahi bir ara ben bile inandım sana.
Anne, o ailenin bize bir can borcu var. Adam gibi davranıp bizi kabul etmek zorundalar. E biz de bunu müştemilata saklanarak yapamayız değil mi? Bizi görmeye, bizle yaşamaya alışmaları lazım.
Nesrin senin bu inadın ve hırsların beni bazen çok korkutuyor kızım.
Selda gibilerin bizi yok etmesini istemiyorsak eğer, hırslı olmak zorundayız. Yapacak hiçbir şey yok. Neyse hadi gidelim.
Artık bu fare deliğinden çıkmanın zamanı geldi. Bana buraya bile layık görmeyen bir kadına verilebilecek en büyük ceza onunla aynı çatı altında yaşamak.
Anne! Anne! Anne müştemilat yanıyor.
Ne? Müştemilat mı yanıyor?
Camdan gördüm.
Ay Beren hemen hemen şey, itfaiyeye haber ver.
Anne ne oldu? Beren niye bağırıyor?
Müştemilat, müştemilat yanıyormuş. Hadi koş koş. Koş.
Anne! Anne! Anne hadi kalk! Kalk çabuk çabuk çabuk!
Ne oldu be?
Çabuk çıkmamız lazım evden. Ev yanıyor.
Ne?
Ev yanıyor diyorum sana.
Ne? Nasıl oldu be? Yürü. Nedir bu başımıza gelenler Nesin? Her şeyim içeride kaldı. Çantam da içeride kaldı.
Ah, parayı nasıl düşünemedim? Bunu alırken onu da almalıydım.
Para, para, para! Anne, anne buraya gel! Para! Anne! Çantam nerede? Anne! Çantam nerede?
Selda. Nesrin'in annesi nerede?
İçerideler. Az önce kapının önüne çıktılar ama sonra tekrar girdiler.
Baba!
Ben oğlum.
Selda, onlara yardım etmem lazım Selda. Bırak lütfen.
Baba! Delirdi mi bunlar? Tekrar niye içeri girdiler? Yürü yanıp gideceğiz buradan.
Çekil! Çekil!
Nesin?
Çantam!
Nesin? Nesin? Çık!
Ah bittik biz bittik. Her şeyimiz gitti. Ah bittik biz bittik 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 biz bittik.
Anne tamam. Sana söz veriyorum. O kadar çok paran olacak ki bir gün. Nasıl harcayacağını bilemeyeceksin.
Yangın nasıl çıkmış?
Yangının neden çıktığını biliyor musunuz?
Bilmiyorlar.
İtfaiye raporunda belli olur.